Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sonoyuncuda Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Şimdi karşımız mor. Mormuş. Hemen şöyle moru eleyebilirsek eleyeceğiz. Sonra çaprazdan devam edeceğiz. Hemen hızlıca düşmezsek arkadaşlar, düşersek düşmek çok sinir bozucu. Bazenleri düşünce direkt oyundan çıkıyorum da. Lan lan lan. Gel seni burada kesin. Gel. Gel. Oha. Ya şu ayarı yok mu ya? Bu arada sessiz oynarsam sessiz oynuyorum. Adam yukarı çıkacak. Hı. Bakalım. Arkadaşlar. Yeşil direkt atlarsa canı gidecek. Ben onu keseceğim. Direkt. Bir gitti. Hop. Gitti. Ya. Ay zorlandığım şeye bak ya. Böyle boktan marka olursa tamam. Kes.
Kestik. Ne turuncu geliyor. Bir dakika. Dur şu zümrütleri saklasam. Aynen. <laughs> Aha yatak kırıldı. Sonuna yeşilliğimizde. Cukut abi gel lan buraya. Cukut abiyi keselim. Cukut abi. O nasıl isim lan? Disguise. CUKULAT abi mi? Cukut değil. Cukulat. CUKULAT abi. CUKULAT abi git ya. Neyse arkadaşlar hemen öbür parta geçelim arkadaşlar. Butterfly click 15 IP. Yani bir mouse aldım, Butterfly öyle uygun ki. <laughs> Oha be, ne ara kırmızı gelmiş, pembe elenmiş. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.